Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Yeni bir video, yeni bir gün, yeni etkinlikler, 50 tane player pick. Şöyle göstereyim. Bugün videoda neler göreceğiz? 50 tane player pick var. Onun dışında şunları da yapacağım. Sonrasında Team of the Season'a saklayacağım. Şöyle göstereyim favorilerde. Bir tane bu arkadaştan yapacağız. 3 tane buradan yapacağız. 3 tane bundan yapacağız. Zaten tekrar bir okar. Bundan da 50 tane hazırladık. Bu şekilde bir şeyimiz olacak. Videomuz olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. 50 player pick'imizi yapalım. Yine iyi şeyler geldikçe göreceğiz. İnşallah Hero ya da işte neydi? İkon gibi bir şey gelir de onları çöp olanlarını kadro kurma görevine basarız. Çok güzel bir etkinlik gelmiş. Biraz önce gösterdiğim. 3 tane futbolcu veriyorsunuz, Hero ya da ikon. O size bir tane futbolcu veriyor. 89 ve üzeri. Bakalım yani umut fakirin ekmeği, belki iyi bir şey çıkar. Buradan da her zaman bildiğiniz gibi 50 player pick olduğu için ve 4 tane olduğu için hızlı geçeceğim böyle. Tek tek hani açmayacağım tabii ki. İyi bir şey çıkarsa da videonun içinde görürsünüz zaten. Oo, güzel. İkinci walkout da geldi, Rooney. Rooney'i büyük ihtimalle kadrodakilere bir bakarım ama şeye vereceğim. Kadro kurma görevine verme ihtimalim var. En kötü yarın da var. Yarın da deneriz. Yani şansımızı deneyeceğiz yani. Güzel bir walkout daha geldi. Oo, güzel, Rodri geldi. 91 rating. Fodder candır. Oo, back to back, arka arkaya 90 Kane. Bu bir şeylerin habercisi mi? Ya güzel bir şey gelecek ya hiçbir şey gelmeyeceğin habercisi olabilir. Güzel. Bunu da walkout'tan sayıyoruz. Özel karttan saymıyoruz. Hero, ikon ve en az bir tane daha walkout'a ben okeyim derken güzel. Güzel. Hadi. Bir tane de şöyle iyi olursa tabii ki güzel ama fodder'lık bir bize şöyle fodder'lık bir güzel pick versin. Açalım. Araya bir tane atlatalım. Güzel. Tamam, walkout benim beklentimi karşıladı diyebiliriz yani. Ama bir tane özel promo kart istiyorum ya. Rooney geldi, eyvallah, tamam. Ama zaten hani Baby Rooney çok zor çıkan bir şey değil yani. Mucizevi bir şey değil yani. Normal Rooney gelse okey.
Güzel. Walkout'u fazlasıyla, benim düşündüğümün fazlasıyla üstüne çıktık. Bir tane promoya bakar derken bir tane daha walkout. Oyun şey diyor, sana promo vermeyeceğim, walkout vereceğim diyor. Canı sağ olsun, öyle yapsın. Artık bu saatten sonra son pikimiz gelir mi be? Gelmedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane walkout burada. 7 walkout. Rooney'i sayalım. 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane walkout. 50'de 12 walkout. Yani 50'de 10 walkout. Bir Team of the Week. Bir tane de hero, ikon çıkardık. Hero diyorum. Onun dışında bol bol 84'ümüz oldu. Zaten gördüğünüz üzere 100 tane öğe tutabileceğim işte kadro kurma alanında zaten 10 tane vardı. Şu an elimizdekiler atınca gayet yeterli bir şekilde kaldı zaten. Şimdi hemen biraz önce gösterdiklerimi bir yapayım. Hemen gelelim. Evet, bitirdim. Şöyle ilk önce pikleri açacağız mecbur. Şöyle bakalım. Üçgene basacağım. Çarpıya basmayacağım. Bol bol 83'lerimizi görelim. Şaşırtmadı. 6 tane 83, bir tane 84, gerisini de zaten seçtik. Ya en az 5 tane 83 çıkacak zaten. Şimdi bundan iyi çıktı. Şu Odoh'u da kaç kere çıkardım artık hatırlamıyorum ya. Bak bu mesela güzel. Yani bu yine okey yani. Güzel dediğim mükemmel değil de yani. Yine en azından beklentiyi biraz karşılıyor. <laughs> Oho! Ya inanılmaz bir şey ya. Ne konuşsam bak hep cezamı veriyor derken arada Del Piero gelip bakın. Hepsi 83, bir 84 var. Bir de Del Piero var. Ya EA Sports sen bambaşka bir firmasın ya. Gerçekten bambaşka bir firmasın ya. Ne kadar? Yani 70K. Ya okey. En azından bir tane çıkardık deriz yani. Rooney çıkardık, Del Piero çıkardık. Ve güzel iki tane ikon çıkardık deriz. Şimdi önemli olan paketlere geldik. Normalde sırf bu videoya söyledim diye thumbnail'ı da yani video fotoğrafını da o şekilde koyduğum için açıyorum. Şunları yoksa Team of the Season'a kadar bekleteceğim. Yani bugünden sonra olacakları en azından bekleteceğim artık. Şöyle bir açalım bakalım ne gelecek. Hemen geçiyoruz. Walkout'umuzu aldık. Güzel. Madrid Fatih Declan Rice gelmiş.
Hadi bakalım. Team of the Week. Gullit geldi herhalde. <laughs> Yine Odo. Odoh muydu? Yine galiba Odoh geldi. Ya. İnanılmaz. İnanılmaz ya. Kaç kere geldi dedim üstünde kaç. Ya 6-7 kere çıkardım en az bak. En az. Yine Team of the Week. Kim var Team of the Week'te onu bile bilmiyorum yani. Derken Modric varmış, onu öğrendik. Ha, Modric şeymiş, Team of the Week değilmiş, tamam. Schmidt'le Ben White geldi. Güzel. Şimdi önemli olan pakete geldik arkadaşlar. Bu. En az 89 reytingli bir FUT ölümsüzler ikonu veya FUT ölümsüzler kahramanı. Bakalım ne gelecek. Yani 90 olsaydı keşke de yine verdiklerimiz geri gelmez inşallah deyip şom ağzımı açmayacağım. Onun için isim vermiyorum. Açıyorum. Zambrotta. 89 muydu Zambrotta? Diyecek bir şey yok. Yapacak bir şey de yok. Galiba vardı bende Zambrotta. Olan bir şey çıkmış. En azından verdiğim bir şey gelmedi. Nedved, Beasley falan, Bompastor'un 90'lığı vardı bende. Görevden gelen. Onları vermiştim. Evet, gelen, izleyen, destek olan herkes için teşekkürler. Son dönemde bir tık bazı videolar 1000'in üstüne çıkıyor. Bazıları 300'de kalıyor. 400, 500, 600. Ya ortalaması zaten benim amacım 1300'ün üstünde takipçi var. 1400'lere geliyoruz neredeyse. En azından her videonun 500-600 bandında izlenmesi. Gelen, destek olan, hala abone olmayan arkadaşlara da ses verip şöyle selam verip onları da aboneliğe bekliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.